Şimdi şöyle bir şey hayal etmenizi istiyorum. 4 kilometre çapında bir asteroidin atmosfere girdiğinde sürtünmeden dolayı alev alıp ateş topuna dönmüş olarak dünyamıza çarpmak üzere olduğunu hayal edin. Ne yapardık acaba? Böyle bir ihtimal az da olsa var. 29 Nisan 2020'de Türkiye saatiyle sabah 8'de Dünya'ya en yakın konumuna gelecek olan asteroid hakkında NASA Yönetim Direktörü Jim Bridenstine, insanların bunun bir Hollywood filmi olmadığını anladığından eminiz. Bu bir film değil açıklamasına neden olan asteroidin Virtual Telescope Project tarafından elde edilen tek fotoğrafını görüyorsunuz. Bu kare göktaşının bugüne kadar çekilen ilk karesi. 1998 OR2'nun 29 Nisan 2020'de Türkiye saatiyle sabah 8'de dünyaya en yakın konumuna gelmesi bekleniyor. Uzmanlar 4 kilometre çapındaki göktaşının gezegenimize çarpması durumunda global etkisi olabileceği görüşünde. Peki gezegenimiz olası bir asteroid çarpmasına ne kadar hazırlıklı? Hollywood filmlerinin en popüler konularından biri olan bu senaryoya cevap geçtiğimiz aylarda bilim dünyasından gelmişti. Gezegenimizin göktaşı çarpmasına karşı hazır olmadığı uyarısında bulunan NASA çalışanı Dr. Joseph Nutt, American Geophysical Union'un toplantısına yaptığı konuşmada sürpriz bir asteroide müdahale edecek sürenin olmayabileceğinin altını çizmişti. En büyük sorunun insanlığın böyle bir durumda ne yapacağına dair kesin bir yol haritasının bulunmaması olduğunu belirten Nutt, bu denli bir riskin her an gerçekleşebileceğinin altını çizmiş ve bir de öneride bulunmuştu. Nutt'a göre bu riski ortadan kaldırmanın en garanti yolu uzaya tek görevi gezegenimize çarpması muhtemel asteroidleri inceleyecek bir araç göndermek. Yeterli ödeneğin ayrılması durumunda bu aracın bir yıl içinde göreve başlayabileceğini belirten Nutt, söz konusu aracın gezegenimize çarpma olasılığı olan asteroidleri durdurabilecek kapasitede de olacağını sözlerine eklemişti. Amerikan Ulusal Araştırma Konseyi, ABD Kongresi için hazırladığı raporda dünyaya bir göktaşı çarpması durumunda neler yaşanacağını ve bu felaketi önleme yöntemlerini araştırdı. Raporda dünyaya çarpacak göktaşlarının çaplarına göre ne kadar zarar vereceği ve neler ile karşılanacağı tek tek anlatıldı.
Çapı 1 ila 10 metre olursa çarpışma önlemler alındığında birkaç saat veya gün önce belirlenebiliyor. Bu durumda insanlara meteorun düşmesi beklenen yerde dışarı çıkmamaları, pencerelerden uzak durmaları veya gökyüzüne direkt bakmamaları tavsiye edilir. Maddi zararlar görülebilir, cep telefonu veya internette aksaklıklar olabilir. Çapı 10 ila 25 metre bu yüzyılda büyük olasılıkla bekleniyor. Göktaşı düştüğü yerde onlarca kilometre çapında zarar verebilir. Diğer doğal afetlerde olduğu gibi bu bölgelerde yaşayanlar önceden haber verilerek tahliye edilir. Aksi takdirde ölümler olabilir. Çapı 25 ile 100 metre karşı karşıya kalacağımız şey kitlesel panik. Bina yangınları, sosyal kargaşa, çok sayıda ölüm ve yaralanmalar olabilir. Çapı 100 metreden fazla olduğunda bu durumda insanlık 2. Dünya Savaşı, Güney Asya'daki tsunami felaketi, büyük depremler gibi felaketler yaşayabilir. On binlerce ölüm olabilir. Daha büyük göktaşları gerekli önlem alırsa dünya bu kadar büyük göktaşlarını onlarca yıl önceden belirleyebilir. Önlemek mümkün olmazsa, felaketten sağ kalan olursa onların nasıl yaşayacağı hakkında yeni sosyal yasalar, yeni teknolojiler geliştirilebilir. Göktaşı çarpmalarında asıl önemli şey sivil savunmadır. Göktaşları saatler veya haftalar öncesinde belirlenebilir. Peki önceden belirlenebilen göktaşlarına müdahale edilebilir mi? İşte birkaç senaryo. Yavaşça ittirme yöntemiyle göktaşının yörüngesi dışarıdan darbe ile değiştirilebilir. Çapı 100 metre veya daha küçük göktaşları için geçerli olabilir. Kinetik patlama ile büyük bir göktaşı eşdeğer büyüklükteki başka uzay mekikleri tarafından patlatılabilir. Ancak sonrasında küçük parçaların riski devam edecektir. 2006 yılında NASA Deep Impact görevinde kullandı. Ve son olarak nükleer saldırı. Bu insanlığın son çaresi olacaktır. Nükleer bomba çapı birkaç kilometreden fazla olan göktaşları için kullanılabilir. Peki daha önce dünyaya bu büyüklükte bir asteroid çarpmış mıydı? Evet. 12 kilometre çapında bir göktaşı dünyaya çarpıp 100 kilometre çapında ve 30 kilometre derinliğinde bir çukur oluşturdu. Çarpmanın dev bir tsunami'ye ve 1500 kilometre uzaklarda bile meydana gelen yangınlara neden olduğu biliniyor.
Daha sonra bu çukurun kenarlarının da çökmesiyle kraterin genişliği 200 kilometreye yayıldı. Derinliğinden ise birkaç kilometre kaybetmiş oldu. Kraterin merkezi geri tepme yoluyla tekrar çökerek bir iç halka oluşturdu. Bugün kraterin büyük kısmı kıyı açıklarında 600 metre tortunun altında kalmış durumda. Karada kalan kısmı ise kireç taşı ile kaplanmış bir halde ama kenarlarında oluşan obrukların meydana getirdiği kavis krateri belirgin kılıyor. İngiliz ve Amerikalı araştırmacıların önderliğinde bir ekip 2016'da bu kraterde haftalarca sondaj çalışmaları yapıp olaya ışık tutmuştu. Ekip, kraterin Şii Kulüp Limanı açıklarında bugüne kadar en iyi korunmuş haliyle kalan bölgelerinden birinde yaptığı sondajda 66 milyon yıl öncesinin izlerini taşıyan uzun bir kaya numunesi çıkarmıştı. Bunun 130 metrelik kısmı jeologların Senozoik çağ olarak adlandırdığı dönemin ilk gününe ait kalıntıları içeriyor. Bilim insanları bu kesitin içeriğinden yola çıkarak göktaşı çarpmasının hemen ardından olup bitenlere dair ayrıntılı fikir sahibi olunabileceğini söylüyor. 130 metrelik kesitin alttaki 20 metresi camsı molozlar içeriyor. Bu kısım çarpmayı izleyen saniye ve dakikalarda kraterin dibine yayılmış ve çarpma sonucu ortaya çıkan ısı ve basınçla erimiş kayadan oluşuyor. Bunun üzerindeki kısım ise erimiş kaya parçaları içeriyor. Çarpma sonrası meydana gelen patlamalarda sıcak madde üzerinde deniz suyunun sıçramasıyla meydana gelen parçacıklar bunlar. Çarpmayla bölgedeki sığ deniz suyunun önce çekildiği, sonra geldiğinde sıcak maddelerle temas edip şiddetli reaksiyonlara neden olduğu tahmin ediliyor. Tıpkı yanardağlarda mağmanın deniz suyuna karışmasıyla görülen tepkimeler gibi. Bu aşama birkaç dakika ile bir saate kadar sürmüş olabilir. Ancak su gelmeye devam edip krateri doldurduğu için kesitin üstteki 80-90 metrelik kısmı suyla gelen her türlü molozu ve ardından yağmurla inen daha ince tortuları içeriyor. Bunlar çarpmayı takip eden birkaç saate tekabül ediyor. Asteroidlerin sebep olduğu hasarın çok büyük olmasının nedeni çok yüksek hızlarda hareket etmeleridir. Atmosfere giren asteroidler saniyede 10 ila 70 km hızla hareket edebilir. Bir asteroid yeryüzüne çarptığında kendi çapının 1/2 katı derine ulaşabilir.
Çarpışma sonucu oluşan şok dalgaları yerin yüzeyi boyunca yayılır ve kayaçların parçalanmasına, hatta erimesine neden olur. Çarpışmadan sonra ortaya çıkan kayaç parçacıkları yüzlerce kilometre uzağa dağılabilir. Asteroidin kinetik enerjisinin çok büyük olması durumunda çarpışmadan sonra oluşan kalıntılar tekrar birleşerek kraterin merkezinde bir yükseltinin oluşmasına neden olur. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın.